Selamünaleyküm arkadaşlar. Ailemize yeni iki tane beyaz köpek katıldı. Ve ben bunları sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah siz de seversiniz çünkü ben çok sevdim bunları. Bu arada eğer beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmazsanız seviniriz. Ayrıca abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İzleyelim bakalım. Sen ne sevimlisin böyle. He? Sen ne kadar sevimlisin maşallah böyle. Şşt. Dur bakayım. Tamam gelme. Fazla samimi olmayalım. <laughs> Madem sende şey var, ilaç atalım sana ondan sonra. Hoş. Şşt. Emsin bırak. Garibim şuna bak. Emmeye çalışıyor. Şşt. Dur lan dur. Git yürü. Yürü. Kendi yavrularına da avlıyor. Artık emzirmek istemiyor arada.
Isırıyorlar artık süt olmayınca.
Şşt. Hayvan ne yapsın ya, bir sürü <laughs> herkes ondan emmiyor.
9 tane yavruya bakıyor.
Şuraya bak nasıl saldırıyorlar. <laughs> Şşt. Yok öyle. Şşt. Sen ne yapıyorsun sen öyle?
Bak ya Ali abi.
Aa.
Boynunda da var.
Şşt. Şşt. Kızıyor. Emzirmek istemiyor o yüzden. <laughs> Bir tanesi uyanık arkaya geçmiş yalnız. <laughs> Kız sen emzirmek istemiyor musun artık?
Bak kızacağım ama artık sana. Bunları niye emzirmiyorsun sen? He? Koca kız. Niye emzirmiyorsun bunları sen? Hı? Hı? Niye emzirmiyorsun bakayım sen bunları? Hı? Çok mu geldi yavrular? Şişt, Poncuk. Şişt. Sen ne kadar tatlısın böyle. <laughs> Şuna bak. Şişt. Evet, ailemize katılan yeni iki tane yavru. Tabii bunu sahiplenen de bu kızgın kızımız oldu. Gelen giden yavrular ondan emmeye kalkınca şey yapıyor tabii. Süt kalmadı hayvancağız da kızıyor. Bunları da getirmişler bırakmışlar buraya. Kimin bıraktığı da belli değil. Biz de sahiplendik. Bizim bu biraz önce kızan kızımız da emziriyor yine. Bunlara da sahip çıktı. Önceki iki tane köpeğe de sahip çıkmıştı. İki tane yavru vardı. Annesi bakmamıştı. Kendi yavrusu haricinde hepsine şu anda bu garip bakıyor. Tabii sütü de kalmadı herhalde. Bak. Tabii beyaz <laughs> şu anda şey yapamıyor. <laughs> Emzirip yenilemiyor değil mi? İşte. Boyun mu yetişmiyor senin? He? Şişt. Ne oldu? Sütün mü kalmadı senin? He? Güzel kız. Hı? Sütün mü kalmadı senin?